Herkese selam arkadaşlar. Evet, yine bugün karşınızda Würth'le beraberiz. Daha öncesinde yine Würth'ün farklı bir ürününü kullanmıştık. Aracımızda koltuk temizleme ve torpido temizleme için Würth'ün farklı bir ürününü kullanmıştık. Gayet güzel, verimli sonuç elde etmiştik. Şimdi Würth'ün şu anki elimde gördüğünüz gibi kaputta açık aracın, bu arada Fiat Egea aracımız arkadaşlar. Araçta şimdi bir motor temizliği yapacağız. Şöyle size göstereyim. Önce araç biraz kirli. Bunu kendimiz temizleyeceğiz. Motor temizliğini bu spreyi kullanarak burada güzel bir sonuç çıkartacağımıza inanıyorum. İlk defa kullanacağım arkadaşlar. Ürünü de size şöyle göstereyim. Motor temizleme spreyi diye ismi başlığı bu şekilde ve herhangi bir sıvı veya ekstrem bir şey kullanmadan sadece spreyle yaparak bunun temizliğine başlayacağız. Onun öncesinde arkadaşlar bir tane bez alacağım. İki tane bezim var. Bir tanesi spreyi kullanmadan önce şöyle kabaca bir tozunu alacağım. Şöyle hani sıktığım zaman herhangi bir yapışma durumu vesaire olmasın diye arkadaşlar. Şöyle çok da özenmeye gerek yok. Şöyle kabaca şöyle fıs fıs yapmanız yeterli bezle. Bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Ve en son bu ürünü ne kadar aldım ve nereden aldım onu da bilgisini paylaşacağım. Kapağını açtım. Kullanmadan önce güzelce çalkalayınız diye yazıyor ve biz de şu an spreyimizi çalkalıyoruz. Uygulamayı yaptıktan sonra, yani spreyi belli yerlere sıktıktan sonra kısa bir süre bekleyeceğiz. O kirin akması için. Ondan sonraki süreçte bezle sileceğiz. O zaman başlıyorum. Hazır mısınız? Çok heyecanlıyım. Şöyle kullanım bilgilerine dayanarak söylüyorum. 20 santim mesafeden sıkınız diyor. Ortalama. Bismillah. Hadi başlıyorum. Şöyle güzelce yediriyoruz. Bu aracın mekanik aksamına herhangi bir sıkıntı yapmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve motor soğukken bunu kullanın. Ayrıca Spreyin ulaşabileceği her yere arkadaşlar yetişmeye çalışıyorum. Bir şey söyleyeyim mi?
Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu vallahi. Değil mi Elif'ciğim, güzel oldu mu?
Evet, çok güzel oldu.
Yalnız arkadaşlar tahmin ettiğimden daha güzel bir sonuç çıkarttı hakikaten. Ben bunu daha öncesinde bir deterjanlı bezle silmiştim. Hiçbir işe yaramamıştı. Şimdi tüpümüzü bırakıyoruz. Şöyle size gösteriyorum. Sonuç bu şekilde, sanki sıfır halini almış gibi oldu.
Kullanılmamış gibi.
Evet. Şimdi bunu 1-2 dakika bekleteceğiz. Sonra silme işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık şöyle 1-2 dakika kadar bekledim. Silip yediriyorum. Yani şimdi motor temizliği yaptıracağım diye dışarıda bir ton para vermenize de lüzum yok. Sinek ilacı gibi kokuyor. Şöyle akümüzü de silelim. Yalnız her yerdeki kiri, pası, tozu yuttu desem yeridir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her yeri zaten parladığını görüyorsunuzdur. Hele şunu normalde deterjanlı bezle sildim sildim. Bayağı sildim hem de. Hiçbir fayda etmemişti. Ama şimdi görüldüğü gibi hasparlak oldu. Şuraları da sileyim. Gayet. Yalnız tahmin ettiğimden daha kolay ve daha etkili olduğunu arkadaşlar %100 söyleyebilirim. Würth reklamı yapmıyorum ama babamın da malı değil sonuçta. Ama adamlar yapıyor bu işi. Hakikaten hakkını veriyorlar. Yani şuralara bile, yani normalde fırçanın bile girmekte zorlanacağı noktalarda iş bitirici duruma geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun için herhangi ekstrem bir sıvı kullanmıyoruz zaten. Farklı bir şey kullanmıyoruz. Sadece spreyi sıkmamız yeterli. Gayet parlak ve temiz bir Sonuç elde ettiğimize şu an gözlerimle inanıyorum. Ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum ki bunu kullanacak olan arkadaşlara rehber olsun, yardımcı olsun, işlerine yarayacağını düşünüyorum. Hop. Şuraları da, kenarları da alayım. Gayet temiz oldu ya. Hem temiz oldu hem parlak oldu. Şuraya sıkmamışım, atlamışım. Şuraya da sıkayım. Şuraya. Çok iyi ya. Hakikaten çok iyi. Öncesi sonrası yaparız artık. Evet, elimin ulaşabileceği noktalarda her yer arkadaşlar. Ekstra olarak bezle de sıktığım yerleri silmeye çalıştım. Evet sevgili dostlar, silme işlemim de bitti. Ve sonuç bu şekilde sizlerle iftiharla paylaşmak isterim. Çok temiz oldu ya. Vallahi gayet başarılı imiş. Şöyle her noktasını size göstereyim ki ne kadar faydalı, ne kadar yararlı ve etkili olduğunu sizler de görün, kanaat getirin isterim arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Buralar tozdan gözükmüyordu ya. Özellikle şu motor kapağı, akü, yine aynı şekilde şu bağlantılar arkadaşlar. Şuralar, elle ulaşamadığımız yerler gayet temiz oldu. Gayet güzel oldu. Sonuç bu arkadaşlar. Ben ilk defa kullandım. Size de kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Dışarıda bir ton para harcayarak yapmanıza gerek yok. İşlem süresi en fazla tutsa tutsa 5-10 dakikanızı alacak ve size böyle güzel temiz bir motor vermiş olacak. Kullandığınız arabanızın en azından temizliğini kendiniz yapmış olursunuz hesaplı olarak. Sonuç tekrar şöyle üstten de göstereyim size. Böyle. Evet arkadaşlar, temizlik işleminin daha sonuna geldik. Würth'le birlikte böyle temiz bir motora sahip olduk arkadaşlar. Ürünü ilk defa kullandım arkadaşlar. Bu arada ürünle ilgili size şöyle söyleyeyim. Trendyol'dan satın aldım. Piyasa fiyatı ortalama her yerde hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı değişkenlik gösterebiliyor ama 160 TL gibi bir fiyatı var.
Bu kullanıma bu tüpün yarısını bitirdim. Yani bir motor temizliği daha bununla ileriki evrede yine yapabilirim. Dışarıya ekstra bir motor temizliği için fazla ücret vereceğime alırım bununla iki kere kendim temizlerim. Zaten dediğim gibi hem zamandan tasarruf, 10 dakika kadar zamanımı almıyor. Hem kendim temizliyorum hem cebimize faydalı olacağına düşünüyorum ve inanıyorum. Ve bu sonucu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım ürünle ilgili videom işinize yaramıştır. Siz de alın, kendiniz yapın, kullanın arkadaşlar. Memnun kalacağınızı %100 düşünüyorum. Dediğim gibi bunun daha önceki farklı ürünleriyle de ilgili koltuk temizleme ve torpido temizlemesi yapmıştım. Onun dışında son olarak motor temizliği yapmıştım. Ve güzel bir sonuç elde ettik. Farklı bir fikriniz varsa yine bunu yorumlarda paylaşın. Linki de sizinle paylaşırım yorumlarda arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.